Aile diyoruz parayı siz yiyorsunuz. Hadi bakalım ne yapıyor yine bu pezevenk. Bak gene Süleyman Seba geldi. Egzoz mu takmış gemiye? <laughs> Ama yaşamayı biliyoruz. Sahil keyif. Huzur. Ağacı yaslanmaktan omurilik felci ol. Bugün iflas bayrağını da çekebiliriz. Çok büyük riskimiz var. Ama ben Türkiye bayrağından başka bir şey çekmem. <laughs> Aslında, Kardeşim. O, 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 şey. Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> lan bir tane zevkimiz vardı değil mi? Adam. Karay evet, bize ekran versene kanka. Fatih İstanbul'a dön. İstanbul'da görüşürüz. Nasılsın? Yok, sen nasılsın? İyiyim ben de. Aslında evet. benim. Türkiye'nin en çok tanınan 10 kişisinden biriyim. Beni takip ediyorsan 100 lira. <laughs> telefon var mı? Zig 30 galiba. <gülüyor> <gülüyor> yok mu telefon? Hayır, yok. Telefonun yoksa saatin mi? Şimdi sana bir oyun oynatacağım. Beni bu. <laughs> Manyak lan bu. Herkese merhaba ben Mişem Harbi. Bugün para saçıyorum lan! Bugün YouTube'a demem yaptı bak yüzüm gülüyor zaten oradan anlayacaksın dayı ol. Ben de dedim ki sizlere izleyicilerime ya da halka basit oyunlar oynatan bu. para dağıtayım. Nasıl yapayım? Yapmış mı? Benim 50 liram var. Bu parayı dağıtmak istiyor. Yanımızda bu kadar nakit para var ve bugün bu bitene kadar dağıtacağız. Küçük kardeşimiz var. Cristiano gel. Nasılsın ismin <laughs> ne? Ahmet'in ahmet. Ahmet babası burada. Burada. Bizi video çekimine başlarken buldu ilk onunla başlamak istedi. Hem de siz de öğrenmiş onu nasıl yapacağız ve bu tarz videonun daha fazla gelmesi için like atıp. <laughs> Siz yapacağınızı bilirsin. Top mu sektirmek istersin? Kumar, Kumar olmaz. Ki. <laughs> şansını mı oynamak ister? Misin? İp atlaya Bak her türlü ben dağıtacağım şansını sana. Oynayayım. Ahmet şansımı denemek istiyorum. Evet. Yeteneksizsinize giderdim de top sektirecek olsa. Şu şekilde bir oyuncağımız var. Bir sürü dişi var gördüğünüz gibi. Bunlardan birine basarsan kapanıyor. Kapanıyor. Niye çocuğu gasp gibi toplandığınız etrafına bir aç şurayı nefes al. Tanesi 100 lira mı olsun 200 lira mı? 100. 100 lira kanka. Ahmet'e 200 lira yaparsak bunu bu çocuk dağıtırken. Bu yaşta sen de böyle mekanlara düşecek tip sezdim. Yanlış anlamıyorsun Ahmet tanesi 100 lira. Basarsan kapanmazsa her bastığın için 100 lira alacaksın. İstediğin zaman parayı çekebilirsin. Başlayalım. Bas. 100 lira hayırlı uğurlu olsun. Devam mı? Tamam. Kimse değilsiniz. Devam. Eyvah. Hey. <laughs> Ahmet 100 lirayı p*** etti. Teşekkür <laughs> ediyoruz. Ama ben Ahmet'e. Mesellik <laughs> Ahmet'e. Biz mi biz, biz Niye böyle bir şey yapıyoruz? Dur bu oğlum Mr. Beast böyle mi çıkarıyor? Buyur <laughs> kardeşim. Bir kahve. Geldim Mr. Beast'e bak amına koyayım ya. Kahve içme. Esnaf gibi çıkardı 50 lirayı. Sen de çok iyi bak. Öpüyorum. Kızım ağa. Git hadi Ahmet hadi. Saldırdı bizi ya. Mantığı anlamışsınızdır. Anlaşıldı <laughs> hocam. Videonun geri kalanında da bunu yapacağız. Ama sadece şans değil. Mesela top sektirebilen adam ben. Şu şekilde sektirerek sektirme başı 10 TL. Oy. <laughs> öyle bir 2 lira değil. Yani 100 kere sektirirse 1000 lira yapıyor. Allah Allah. çıktı biz de buraya saklandık hazır saklanmışken size bugün binomadan bahsedeceğim hadi gelin oğlum ne oluyor lan chat herkese bir sponsorla bir... bize mi yine mi denk gelmiyor lan bunlar ne iş beyler Allah Allah binomadan binomadan bahsedeceğim diye sadece bir de oğlum bak ilk de patlattım mesela patlattım <laughs> <laughs> Şimdi insanlar ne diye gideceğiz? Çok dolandırıcılığa müsait para kazanmak, bir var. Para kazanmak istiyor musunuz? Aynı dediğini olacak. soracağım. Abi merhabalar. Para kazanmak ister misin? Tamamdır tamam, abi. Şansın abi. Para kazanmak istiyor musun deyince adam böyle edepsiz bir teklif bekliyor. Gene esnaf gezen belediye başkanı gibi dolaşıyor. Anasını Burada kızlara git, kızlara git. Ne oldu? Bu değil olay. Sen karı kıza para yedirmeye çalışıyorsun. Ben takipçilerim kazansın istiyorum. Elimizde timsahla geziyor. Kim niye inanıp dursun ki? Nasıl sorulur? Timsahımla oynar mısın? <laughs> Abicim Şansını denemek ister misin? Şansınızı denemek ister misiniz? Abi sen milleti öyle bir uzatıyor ki amına koyayım ya. Ben de denemem kanka. Yani sapık gibi geziyorlar kanka. Abi. Vallahi bile sapık gibi geziyorlar sahilde ya. <gülüyor> <gülüyor> Kibar diyorlar, Sağ ol diyor bir şey diyemiyorsun ki. Ama öyle deyince para karşılığı oynatacakmışsın. Aynen ben çıktım böyle sokakta kumak oynadı. Denemek ister misiniz şans? Sesim titredi. Para kazanacaksınız. İstemiyor musun? İşte biz nereden buluyor öyle yüz adam çağırıyor herkes geliyor ne ekmez. Dostum para kazanmak ister misin? Yetenek de mi? Şans da mı? Şans Şu tamam. şekilde açıyorsun her diş 200. Her... Bu gençlerimiz ne bu kumar aşkı? Hep şans mı? Alın gidin işte ya. <laughs> Allah Allah nereden alışıyorlar böyle şeyleri bunlar ben anlamıyorum ki ya 100 TL. 100 TL. İstediğin kadar devam edebilirsin. Bas mesela birine. Şu Bak. oyunun mantığı ne oluyordu? Sen bas anlayacak. Hop 100 lira cepte. Devam abi, mı tamam mı? 100 lira alıp kaçayım mı diyorsun? Ya istersen alabilirsin. Ama, Ama. 12 diş var. 1500'e kadar Bence çıkabilirsin. Bence sonuna kadar devam. Ekip. Devam devam devam. Hop. Hop 200. 200. ne diyorsun tavsiye ver. 500 lazım. Baba da 500 dedi. 500'e kadar durmak yok. Tufan abi sen söyle. Çok seviyorum seni. Eyvallah. Bas kardeşim şuna bas. Hangi abi şu şuna, <laughs> <alayım>. şuna, bas. <laughs> şuna bas? Hop. Oh. Rambo Tufan kazandırır. 400. Şu an 400 TL var. Al git Devam da edebiliriz. Bunlar ben dolandırıcı al git. Bine kadar giderim ya. Devam. Şu teki indir. 500 daha Kanka müdahale etmeyin adama. Çok biliyorsun sen sonra oyna abi. 500 lira. Bize 500 al git. Tamam. Emin 500. miyiz abi? Yok bir tane abi daha durdur. Aha ben devam diyor. Ya. Oğlum kumar bağımlısı mısın? <laughs> <sana>? Allah <laughs> <laughs> eski eski. Sen beni youtuber san. Ben Edgamit ilçe jandarma komutan sadık. Eyvah. Kumardan alıyorum. Ben bir tane daha basacağım çıkacağım. Şimdi sıkıcı yok. Tamam. 600 liranı vereceğiz ama. Biz abi Bu 600 lirayı ikiye katlayıp bir sonraki kişiye de verebilirsin. Abi hayatta yapmam ben. Zaten <laughs> ben de vermeyecektim bir sonraki kişiye. Yem attım. Yemedi. 600 liranı alacaksın ama devam etsen ne olacaktı onu görelim. <laughs> 700 olmuştu. Sana Oğlum. ben şuna giderdim. Aa, 700 <laughs> alacakken 600 almış oldu. Bir alkış. 2, 4. Temel'e şakası değil değil mi? 6. Kontrol <laughs> edelim sahte mi değil. Gerçek arkadaşlar. Çok memnun oldum. isim neydi? Yusuf. Yusuf. Yusuf, Yusuf 600 lira büyük bir bütçe videoyu kapayalım. Tamam. tamam. <laughs> Güle güle arca kardeşim Teşekkür ederim. öpüyorum kendini çok abi iyi bak bir fotoğraf çekilir mi komple Tabii ki çekilir Oğlum bu Seydo'ymuş zaten ben çocuk Bana sanıyorum <laughs> Messi <meclisinin> karısını karıştırıyor <laughs> Takipçiyi karıştırdım. ben Seydo'ya sarılıyorum Güzel bak 600 lirayı direkt aldı Bacağın taşınır. Yapma insan için. Her ya video oğlum. günlerinde bu kadar kana bak çakal sürüsü gibi gezmeyelim diyor. Eşantiyon gibi bakıyorsunuz yüz. Sadece yürüyoruz. Kemal kışta oldu gibi. <laughs> Çocuklar bizi kesiyor. Onlara gidelim. Onlara yaptıralım çünkü durmuyor insanlar. Dostlar. <laughs> Neye güldün? Suratı bana güldün. Nasıl? Yani İyi ben. Şansınızı şey deneyip para kazanmak şey. istiyor musun? Öyle ev yapma. Bunu istiyor mu istemiyor mu? İsteriz <laughs> abi. Tamam hanginiz deneyecek? Oğlum dur <gülüyor> lan gülüyorlar ya. Yeteneğiniz varsa onu da yapabilirsiniz. <laughs> <laughs> Oğlum var mı çok Abi top sektirin. Top sektirebiliyor çok mu? Otursa kaç sektiriyor bir oturuşa? O, oturarak mı sektiririm? Ayakta yani kaç sektirirsin? Eller ne sektiririm? Beş. Ulan bu çocuk büyük ihtimalle Mehmet 13 ha. O bana Instagram yorumlarda sallayan adam var ya bence bu her o. Her sektir. Bana geldi bilmiyorum. 3, 4, 5. Oğlum çok hızlı artıyor. 10. Kaç on oldu? 19, 20. 30, 31, 31. 5x'i var şu an. Sol bağlı, bağlı şey olmuş Kanka ayağında bir şey. 58, 59, <laughs> lan bırak! Bu 300 İyi, iyi. Nereden dönse giydim. 300, buyur kardeşim. Abi çekin bir kurdara. Hadi öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın, güle güle harcay. Abi yayınlayacak mısın? Yok keyfi. Geçen bu kadar <laughs> Güngör'ün videosunda söylediğim olay buydu. Sugatıma bakıp gülüyorlar sadece. İletişim kuramıyor galiba. <laughs> Kanka bu ne cezaevinden bu çocuk nasıl ulaşacak? Dostum. Evet. Kanka dayak yiyeceksin Dayak yiyeceğiz. Dayak yiyeceğiz. Atam ne demiş? Ben sporcunun çevik, ahlaklı, Giriş Zeki, o şekil seviyorum. Eyvallah. Nasılsın? İyiyim abi, sen nasılsın? İyi bende Şu an buradan atarsan 200 lira cepte. At. Oy! Oy. Biliyorsun. Ay anasını sat. Yetenek mi, şans mı istiyorsun? Şans. 200 O editi Fatih yaptı değil mi? Fatih sen harbi rahatsızsın oğlum bak vallahi. <laughs> Cep de onun üstüne şans mı bu? 100. 100. Şu an 300 liram var. 200'e gidiyor mu şimdi kaybedersen? Hepsi gidecek, <laughs> hepsi gidecek. <laughs> 200 garanti. Hepsi. <laughs> 400 oldu. Çekebilirsin, gidebilirsin. 500. 500, yüz alıyorsun, emin misin? Evet. Son karar. kaçacağım. Ben de evet. Ağlamayacaksın ama. Oğlum gaza gel işte. Oyna ya. Kanka her gelen 500 600 yüz alırsa ben intihar edeceğim. 500 lirayı sen aldın. Eğer almayı devam etseydin ne olacaktı onu göreceğim. Hızlı ve çılgın geliyor sandım motoru 600 olacaktı. 600 lira alacakken 500 almış Patladın. Yok patladım. 500 liranı verdik. Arasını verilinde konuşmayın. Güle güle harca <laughs> eğitimine yatırım istiyoruz. Ver bir tane de ben sallayayım. Oğlum çok uzakmış la. İyi <laughs> iyi oyunlar diliyoruz. Görüşürüz. Çocuğa 500 liraya tıkıyor. Aha kulaklığını mı çaldın çok? Ben de biraz müzik dinleyerek gezeceğiz. <laughs> Oğlum adam her türlü karda ya. Al kardeşim. Eyvallah. Moti dinliyor musun? Dinliyorum. Belli. Kardolu, kard. Kaç param gitti? 500, 600 daha 1100 zaten iki kişi var. Aman, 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 aman. Sonuçta hep beraber kazanıyorsak hep beraber yiyeceğiz. Bir şey sorabilir miyim Meto? Niye kadınlara hiç sormuyorsun? Çok mu kadın var kartal değil. Cadde mi bu? Cadde değil kızlar. Hep karizma. Şöyle bir ortamda kadın nerede geçti ki sokak? Biraz farklılık olsun diye be kardeşim. Diyorum ya karı kıza para yedirmeye gelmişsiniz. Niyetiniz video değil sizin. <laughs> çarşıya gidelim. Çarşıya. Meydan en son gittiğimizde üstümüzdeki donu çaldılar. <gülüyor> <gülüyor> Sizi maskara ettiler. O bak. 100 lira cepte şu an. Kapandığı zaman gidiyor şu Evet. 200 lira. 300. 400. Tamam mı? Devam mı? Hepsini kaybedeceksin kapanırsın. Tamam. 400 lira. Peki devam etsen ne olur? Sen olsan ne yapardın başlıyor. <gülüyor> <gülüyor> kaybediyormuş. Böyle bir öngörü yok. Tam bir poker face abi. 400 lira buyur abi. Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar abi. Daha kimse ilkte patlamadı. Hasan her zaman kazanır. Şansınızı denemek ister misiniz? Ücretsiz. Tamam. O adam mitti. Nasıl, böyle yaptı silah çıkıyor. Çekmedim kanka çekmiyor. AK-47 var Ben sokak da. Niye millet öyle çekiyor? Bu evet. değişir arttırmaya çalışıyor. <laughs> Anksiyete bu ekipten korkuyor. Bir mi? dene mesela bas. Başka bir şey ekleyeyim mi bundan? Yok yok. Bak ateş ederim sizi. 100 lira cepte şu an. Ateş ederim dedim ben bir kez. 200 ha. lira. Kapanırsa hepsi gidiyor abi. Kapanış Aynen. 300. Şey, evet. Tamam mı? Tamam tamam. Abi, Kesin. Riske gir En fazla 1500 lir. lira alıyorsun. 300 yeter ya. 300 yetiyor. Yeter, tamam abi devam etsen ne olurdu onu görelim. Devam etsek şuna basacaktık. 400, 400 olmuştu. Yani. Şuan pişman oluyor. Yok pişman değilim. Hiç pişman değil. Mesela bir tane daha. Hop, Hop patlıyor da burada. 300 lira kazandı abi. Takdim edelim. <laughs> Şimdi araç geldi. Mahalleye gidelim olmazsa. Mahalle Yunus'a mahalleye gidelim. Orada bir sürü şey çok delikanlı var ya. Yani. <laughs> Ateş edeceğim dedi de ay daha başım ağrıyor. <laughs> ben de bir iddia koyuyorum. 2000 liraya denize girelim. 2000 çok. 2000 lira. çok. 1000 liraya ya sen git 1000 lira git şu adamdan iste. Debecek misin Git. Oğlum yok yok. Abim şansını <laughs> denemek ister mi? Mesela bas birini. Kapanmazsa bu 100 lira cepte. Çocuk mu bu? İnsanlar balık tutuyor bak sazan gibi tutacaklar. Yalova'dan Sorumlu Bekir Akın ben iznim var mı kardeşim? Ben baba sorumlu izin Şaka yapıyorsun girecek. Harbi girecek. CZN Burak gibi düşecek. <laughs> Peki bak o kayalar çok kaygan. Yüz gel Bir yalavaya git gel. <laughs> oğlum kurtar mı? Ne olacak? Lan yok. Son kafayı tam son. <laughs> Helal olsun Helal lan. <laughs> bin lira abi <ya, gülüyor> hak etti. Sen orada takı geliyoruz biz. Abi. Şimdi arkadaşlar yeni isimler bulacağız. Bakalım kimler bizden para kazanacak değil mi? <gülüyor> <gülüyor> ne Sen yaparsın. Yapma oğlum bir şey yapma. <laughs> Neyse diğer fotoğrafa geç. Şansın deneyeceğim mi? Takım elbise giymişim bir de. Çocuk kaçıracak gibi davranıyor. Şans nasıl anlatayım ki kanka? Türkçe mi bilmiyor acaba? <laughs> yok yok Türkçe bilmiyor. Türkçe bilmiyor. Merhaba. O çocuk niye Şahin Kendirci gibi takım elbise giymiş ya? Giden giden gel. Hava kagarıyor ya. Uf daha çok dağıtmak istiyorum insanlar. <laughs> Alayım bin lira mı? Tamam atacağım. Bak ben bu girişi biliyorum. Bankada atacağım söz. Ben de bir yarışmacı olarak katıldım. Sana söz sözüne güvenmiyor. Sözüne güveniyorum. Sözüne güveniyorum. Tamam. Kardeşim niye bana böyle tamam. bir muamele çekiyorsunuz? Bin lirayla ben fakirleşmem sen zenginleşmezsin. 100 lira cepte şu an. Çekiliyor mu devam mı? Devam. Gitti geçmiş olarak. Yapacak <laughs> bir şey yok abi. Ben sana da oynatacağım ama. 100 lira cepte. Daha oynamıyor, Daha mu? Oğlum o. buna da <laughs> <laughs> öyle. Oğlum bulut kalmışsınız. Böyle bir şans yok. Alın bir kahve için birer tane. Öpüyorum sizi kendinize abi, iyi bakın. Abi. Bir çok de çok arkadaşlar şöyle bir çok sorunumuz var. var. Çoğu kişi Afgan. iletişim kuramadı. Denemek ister misiniz? Çünkü denememek bence en aylık. Ercan. İti öldürme korkut. Neyse diğer fotoğrafa geçelim. Mesela ben katılıyorum. Ekip para toplayıp bana versin ya. Verelim hadi. Ha tamam. 100 lira. 100 cetim. Yo, Yok biz ekip olarak 50 lira olsun. 50 tamam. Onu diyecektim. Niye 50 lira? 100. <laughs> 150. 200. Tamam oğlum emin misin? <laughs> Bak vereceksiniz ama. Tamam ee. oyna şansın dene. Dur basacağım. 250. Ben emin misin? Istiyorum. Tamam. Hayır hayır. Hayır kanka. Ben şu yani, şu an, devam daha yeni başlıyor. Ahmet biraz daha. Kanka siz şu an Hay compte. Oğlum laf actually... yapma oyna lan. Niye öyle? Yakaltı gibi bu kardeş. Kardeşim oynasana. Al oynayayım. Oğlum 300 lira Üç... oldu. Çekiniyor musun? <gülüyor> Çekiliyorum. Tamam <laughs> Bekir'e 800 ver. Hayır hayır. 700 e <laughs> alacağım orada. Evet bim. evet. Hayır hayır. Öyle oğlum kabul et. 350. Emin misin? bir 20 selam, 20 adam... Birazcık da ailelere itaat etmek lazım. burada huzurlu bir aile masası var. Oraya da evet konuk olmak ister misin? Ben çok isterim. Gidin sorun o aile. %90 zihinsel YouTube'uk isterler kendimi kamera şakası çekiyormuş gibi hissediyorum. Bak istemediler biliyordum. Gözden tanıdım oğlum. Onlar zaten monopol oynuyor. Oğlum Mertcan niye utanıyor lan bu kadar milletten? Ne iş bu? Utangaç bir adam galiba Mertcan. Çok zenginlermiş. Siz gene beni tanımıyormuş gibi geçiyorsunuz yine oynatayım diye. Yok abi, abi olur mu? Bir Hiç uzatayım lan. Aten. Aten. Ön kaldır 100 lira. <laughs> Şansını denemek istiyor musun yoksa yeteneğinle bir gündeme gelmek ister Sana bugün pagav yapacağım. Top sektirebiliyor musun? İp atlayabiliyor musun? İp de atlasan olur. Ne istiyorsun? Takla at gene yapacağız. Bugün pagazı dönmeyeceğiz. <laughs> Sana o fanar işi misiniz böyle? Oğlum bırak. Gambo. Bırak çocuğum bir şey. Eyvah. Ay anlamsız saklıyım ya. Günüp değilim abi. Ne? Olamazsın zaten bu yaşın. Lan seni atalım de. Günüp değilim. 100 lira cepte. Devam mı tamam mı? Tamam mı? Devam. 200, 300, 400. O? Bir düşün istersen bak. Emin misin? Hepsi gidiyor mu? Hepsi gidiyor. 500. Hepsi gider. Yeter yeter. Emin misin? Bir tane daha var. Bak. bak şu aradaki de hiçbirden patlamayacak. Bak hepsini patlatırsan 1500. <laughs> Çok büyük paralar seni bekler. <laughs> <paralar> bekler. <laughs> Koy baş. Durmak istiyorsan dur. Baskı yapmayalım. Devam etelim, bir tane daha. Oy. Hadi evet, daha Kalıyor musun? Kalıyor. Devam etsen ne olurdu görmek için baskı. 700. 700 olacakmış. 800, 800 olacakmış. 800. 900 işletmiş. Eyvallah. 1100 <laughs> 100 10. 1200. Max kaçırdı. <laughs> mış mış miş ma Allah tamam. mı? Görüşürüz Allah'a Tamam lan. 2, 4, 6. Doğru mu? Doğru. Kolay gelsin. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Harbi tek diş bıraktı çocuk ya. Keşke devam etseydi ama. <laughs> bazen hayat, bu timsah gibi kapar değil mi? Hayat sen Her Mertcan abi diye. Yine bastın 100 dolu. Gitmez böyle bu değirmen dönmüyor. Zaten da 600 liralık gösteri izledim. Ben zararda değilim. Kanka ne kıyı geldik? A <laughs> Marazali'nin garajı gibi Ar <laughs> Daha fazla para dağıtmak istiyorum. <laughs> Nasıl? Gel şansın dene gel. Mertabak. <laughs> 100 lira cepte devam. Oğlum bir an kavga çıktı <gülüyor> zannettim. <gülüyor> <gülüyor> o neydi lan? <laughs> Nasıl? Gel şansın dene gel. Mertabak. <laughs> 100 lira cepte devam. <laughs> <laughs> tamam. Kaldığınız bakalım buna. 200, 300. 300. Durabilirsin istediğinde dur. 400, 500, 500, kanka makine bozuldu. Patlar seni gidiyor. Patlar <laughs> seni gidiyor. Emin misin? Emin de dene. Demin ki arkadaş Max bin'e gitti. Yok yok. Max bin 50 bin dolar. Max <laughs> bin. 700 lira <ayı> alıyor musun <laughs> devam mı? devam ediyor. Bak son beni patlattı diyecek ya. 800. Kanka. Aynı tamam etme. Ya. 800 iyi para. Abi. İyi para. Devam. Ama sıfır da olabilir. Kapanırsa ya. sıfır. Mı? Aynen öyle bak adam biliyor. Poker face. Tamam, Emin misin? Tamam. 2, 4, 5, 6, 7, 800 lira. Devam etsen ne olurdu onu görelim. 900. 900 1, 7, 100, 1, 100. Aa. 1100 lira alacağını 700 almış oldu. 800. 800 mü? 6, 8. 8. Şöyle buyur. Güle güle ağrıza. abi. sen çıkıyorsun. Kendine bak. <gülüyor> <gülüyor> bay bay amigos. Niye öyle bir şey dedim lan? Oo dostum lan. Kızsa niye pay payo amigos diyorlar. <laughs> Nasılsınız abi iyi güzel, Sen nasılsın şansına da güvenebilirsin. Top sektirsen de para alıyorsun, ip atlarsan da. Ben şansıma güveniyorum Şans var. <gülüyor> <Patlarım> <gülüyor> şansına güvenen adama bak O hey lan <laughs> deccal geliyor. Şansını denemek ister misin? Gücüne <laughs> bu <laughs> Bu kim oğlum? Yeni ekip üyesi. Ekibi adam almışlar kafalarına. İsim ne? Abi, Hasan. Hasan. Hoş geldin ekibe. Şansı, Şansı yokmuş abi. Bir daha mı denemek istiyorsun? Evet. Denesin lan. Ekip onaylıyorsa? Evet. Denesin 200. 200. Kaybedersem hepsi gider. Biliyor musun? Aynen. 300. 300. Almak istiyorum abi. Ya. Almak mı istiyorsun? Şey Eminsin. Emirim. 400, 400, 400 olacakmış. 500, 500 olacak, olacak, olacak. mı? 600, 700, 600. 600, yani. 600 alacağım, 300 alacağım. Bir de sıkıntı demin Meksika mafyası ile atmıştı. Bir şike döndü orada. <laughs> Şöyle 300 bu buyur kardeşim. Ne yapacaksın o parayı? Anneme vereceğim. Süpersin lan, gel. Aa, Adam. Sen neyi var? Tabii ki. Yani ama <laughs> bir şans oyunu oynatırız. Tamam. <laughs> 100 lira cepte. Devam mı? Tamam. Devam. 200. Allah Allah. Sağlık olsun. Ama ne demişler? Trafikte hız, kumarda hırs adamı bitirdi. Yani Sen de çok öyle. iyi var. <laughs> Meto biri bağırıyor. O kim lan? Hatırladım mı bunu? Lan o videoda bu kalktığımız sigarayı bu lan. Aaa. taşın altına koy. Bir almış o. Adam moto kokuyor. Millet de diyor yemeğimler. ne? Görüyorsun <Yorandım>, bulmuş. Bulunmuş. <laughs> bu niye anketör gibi konuşuyor? Bilade. <laughs> Şşşt. <laughs> evet. 100 lira cepte. Devam mı tamam? Devam 2 cepte. İstediğin <laughs> zaman çekiyorum. İstediğin 300. Devam mı tamam mı? Tamam abi. Emin misin? Devam, evet. devam. Eminsin. Evet. 400 olacakmış. <laughs> Çet bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada para dağıtıyor da Sayın Mertcan Bağır. Eee siz okula giderken falan kaç para açık alıyorsunuz bakalım? Ortalama. 50. Sercan mı dedi onu? Hı hı. Sercan sus sikerim be lan senin. Sana ne alaka orası Okulu yok. Tamam oğlum okulu oğlum, olanlar için soruyorum ya. 10 mu? Lan 10 bir tane akbil lan. Asgari o ücret abi, mi alıyorsun öğrenci. okula giderken? Öyle, 15 pozisyon. Öğrenci değil de 15 pozisyon ben ama. Biri diyor ki günlük 300 lira alıyorum diyor. Furkan diyor. 300 diyor. Furkan abone bile değil. Aylık. Furkan abone ol o zaman ya bir 10 lira, lira ver. Bezemek lan. 10 lira da bana ayır lan. Allah <laughs> Allah. 10 lira da bize ayır. Adam 10 lira harçlık <laughs> alıyor. Adam 10 liralık abonelik istiyor. Abone. 500 ya. de patlayacakmış. <laughs> 200 lira için risk almadı zeki adam. Severiz. <laughs> 300 buyur kardeşim Teşekkür güle güle, güle harca. 200 lira cepte. 3. Hala da var. 4. Devam edecek misin bak 400 lira cebinde. Neler yapabilirsin o da? 400, 400 liradan var. Ya al git ya da 1500'e kadar zorla. <laughs> <laughs> hayır hayır olur mu öyle Emin şey? Emin şey? Hayır. 1500 olunca konfet falan pat. Yakıyor kız bu. Şu an 400. Devam etmiyorsan vereceğiz kapanacak. Bir tane daha. Sen evet. biliyorsun bak ben bir şey yapma. Evet. Durabilirsin istediğin. Kapatalım. Tamam ya. kapattın. Devam etsen ne olacak? 500 yapacakmışsın. 600. 600. 600. 7'de 7 de patlayacakmış. <laughs> 200. Serdar nonniş mi ne demek Erman tam olarak? Ne ne demen çalıştın yani? 300 şöyle 400 son paramızı da vermiş olduk. Tebrik de ver. Vicdan yaptık. Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenin abone olun. Yavrum <laughs> paramız. <laughs> Abi şu yemeği sen at da ben ama. <laughs> <laughs> Allah'ın ıspatı. Ciğerlerimiz ciğerlerim